Şu anda yanımızda Fethiye AK Parti İlçe Başkanı Sayın Turgay Öztürk Beyefendi var. Bugün kendileri 24 Temmuz Basın ve Gazeteciler Bayramı sebebiyle stüdyomuzu ve Serap Ülkü Medya AŞ'yi kendisi ziyarette bulundu. Kendisinden şu anda görüşlerini alacağız. Evet başkanım.
24 Temmuz basın gazeteciler ve basın gününüzü tebrik etmek üzere bugün ziyaretinize geldik. Siz bizleri çok güzel ağırladınız. Teşekkür ediyoruz. Bugünümüzün hep mutlu ve güzel bir şekilde geçmesini diliyoruz. Bütün gazetecilerimiz özverili bir şekilde objektif habercilik anlayışıyla çalışıyorlar. 24 saat birlikte oluyoruz ve bizim gözümüz, kulağımız, sahadaki sesimiz oluyorsunuz. Bu anlamda bu güzel bir günde 24 Temmuz aynı zamanda bildiğiniz gibi Ayasofya'nın açılış gününde sizle birlikte olmaktan gerçekten mutluyuz. İnşallah bu mutluluğumuz daim olur. Sizler başarılı olursunuz. Fethiye'nin, Muğla'nın yüzü, gülen yüzü olursunuz. Çalışan bütün basın mensuplarımızı tekrar tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Bizler de inşallah bu süreçte ve sizlerle birlikte her aşamada bizim yapabileceğimiz basın için ne gerekliyse elimizden geleni yapmaya hazırız. Tekrar tekrar sizleri tebrik ediyorum ve gününüzü kutluyorum.
Evet, başkanımız bugün bizi ziyaret etti. Bu konuda sizin görüşlerinizi alalım.
Çok önemli bir gün. Öncelikle başkanıma ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Çok nazik bir şekilde geldiler, çiçeklerini takdim ettiler. Bizler için basında sansürün kaldırıldığı basın bayramı çok önemli. Çünkü konuşan basın çok önemli. 24 Temmuz'da bizim için daha bir ayrıcalık var. Ayasofya'nın da 86 yıl sonra Cuma namazına kavuşması. Biz bugün Fethiye'den takipte kalacağız. Başkanımız da Fethiye'den takipte kalacak ama bu özel günde ve aynı güne gelmesi basın çalışanları için daha bir özgürlük gibi geliyor bana. Böyle değerlendiriyorum, bu tarafından bakıyorum. Ben çok teşekkür ediyorum ziyaretlerinden dolayı. Bizler konuşmaya devam edeceğiz. Biz dördüncü göz olmaya devam edeceğiz. Fethiye'mizin geleceği için hem Fethiye Türk Gazetemiz hem MTürk TV, Web TV kanalımızla birlikte ve ekibimizle birlikte ayaklarına sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Konuşan basın olmaya devam edeceğiz.